Zeyno kızım. Vazgeç gitme. Zaman her derdin ilacıdır. Zamanla her şey unutulur. Allah bir gün sana yaptıklarının cezasını verir onlara.
Güzel anam, canım anam. Bunu sen söyleme bari. O aşağılık yılanlar babamı katledip seni genç yaşında erkeksiz bırakmadılar mı? O it oğlu itler daha beni bebeyken babasız bırakmadılar mı? Ha? Senin bu gözyaşların da yeni değil ki anam. Düşmanlıklar biter dedik ama yılan hiç doymadı. Artık yılanın başını ezme vakti gelmiştir. Sil gözünün yaşını. Bu defa onlar kazanamayacak. O hergeleyi bulacağım, bu gelinliği giyip öyle döneceğim. Muhtar ağzından kaçırdı. İstanbul'a kaçmış yılanın soyu.
Kızım, iyi konuşuyorsun, doğru konuşuyorsun ama öfkeyle konuşuyorsun. Bir tek sen kaldın. Bütün evlatlarımı teker teker harcadım bu uğurda. Bak artık yaşlanıyorum. Seni de kaybedersem.
Merak etme. Geri döneceğim. Onunla ya da onsuz. Ama namusumla, şerefimle geri döneceğim. Bunu babamın belinden çekip almıştım vurulduğu gün.
Ama iyi düşün. İtin teki için elini kana bulamaya değer mi? En çok sen istemedin mi bu dava bitsin diye?
Bunu sadece kendim için yapıyor olsaydım, alır silahı kendi alnıma koyardım. Ama bu defa yetti. Çok kan birikti yerde ana. Babamı yediler, beni yiyemeyecekler.
Kızım gel vazgeç. Koskoca şehirde nerede bulacaksın adamı? Nerede kalacaksın kızım? Aç susuz ne yiyeceksin?
Elbet bulurum kalacak bir yer. Bileziklerim var ha. Onları satarım. Yeter de artar bile. Ver elini öpem dede.
Ömrün çok olsun kızım. Al şunu kızım. Bizim köyden polis Memoli'nin adresi var.
Aa evet Memoli. Haylazın tekiydi. Bilmem adresi aynı mı? Taşınmış mıdır ki? Polis olmuş diye duyduydum. Şimdi ne yapar bilinmez. Ama sonuçta bizim köyün çocuğu. Başın sıkışırsa onu hemen bul. Allah'a emanet ol.
Yavrum.
Aa, daha neler geldi başına. Hiç kılını bile kıpırdatmadı vallahi.
Bak bak kim geliyor.
Zehra abla nasılsın?
İyiyiz.
Hatice? İstanbul'a gidiyorum da vedalaşmaya geldim.
Ee, niye gidiyorsun ki İstanbul'a?
Erkan'ı bulmaya gidiyorum.
Hem adamı kaçırdı hem de kendini yamamaya çalışıyor.
Ne oldu size ha? Ne oldu size ha? Duydunuz mu zavallı Zeyno'nun başına gelenleri? Siz de mi yılanın tarafını tutuyorsunuz yoksa? Hepiniz oynuyordunuz yakına gecemde. Bak benim kınalarım hala kurumadı. Sizin kara gün dostunuz nereye gitti? Bir gün onlar size de el atarlar. O zaman anlarsınız. Tüh!
Bu da tam oldu yani.
Mustafa emmi! Beni yola kadar bırakıversene Mustafa emmi!
Hadi be.
Mustafa emmi! Dur, dur!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.